Kamp için hazırlığımızı yaptık. Motorumuzu yükledik. Birkaç eksiğimiz var. Onları da alacağız. Sonrasında yola koyuluyoruz. Motorumuz ısınıyor şu an. Zincirimizi yağladık. Yolda görüşmek üzere diyoruz. Kapatıyoruz. Evet, Mahmut Bey gişelerine doğru yol alıyoruz. İstanbullular İstanbul'u terk ediyor anlaşılan. Bayağı bir trafik var. Arkamda arkçı var. Bayağı bir yük vardı arkamda. O yüzden oldukça dikkatli ve yavaş gitmeye çalışıyorum. Gişelere de az kaldı. Grupla gişelerde buluşarak kamp alanımıza doğru yol alacağız. Evet, eğer kayıttaysak gecikmeli olarak yola çıktık. Yaklaşık bir 10-15 kişi varız. Aşırı rüzgarlı bir yoldan gidiyoruz. Kayıttaymışız, evet. <laughs> Aslında uzun yolda emniyet şeridinden gitmek biraz daha riskli oluyor. Çünkü yolun bu tarafında taş vesaire olma olasılığı çok daha fazla. Şu an olduğu gibi mesela yüzüme 4-5 tane taş geldi. Pulsar'ı gerçekten uzun yolda seviyorum. Çünkü bak arkada 100 kilo ağırlık var. 130'u gördüm şu an. 131, 132. Tabii daha fazla zorlamayalım motoru. Ki yol dümdüz yani, eğimli falan değil. Hatta yukarıya bir eğimli bile diyebiliriz biraz. Az önce bir sapağı kaçırdık. Geri döndük falan. O yüzden diğer ekip doğru yoldan girip arkadaki onlar önümüze geçmiş bulunmakta. Biz de bu şekilde devam ediyoruz. 113 kilometre olmuş İstanbul'dan çıkalı. Daha doğrusu benzinlikten çıkalı. Çünkü benzin aldıktan sonra sıfırlamıştım kilometreyi. Şu anda 113 gösteriyor. Kırklareli Çerkezköy tarafına gidiyoruz. Tabelasını takip ediyoruz. Yolculuk güzel geçiyor ama fazla gidemiyoruz. Arkamda artçı var. Çok fazla basamıyorum o yüzden. Ama yol gerçekten zevkli ve güzel. Gördüğünüz gibi yani çayır çimen her yer.
Evet, şu an Saray'a doğru gidiyoruz. Saray ilçesine doğru. Muhteşem bir manzara eşlik ediyor bize. Grubu kaybettik. Kaybettikten ziyade geride kaldık biraz. O yüzden haritamızı açtık. Saray'da mola verecektik. Saray'a doğru gidiyoruz bakalım. Muhtemelen bir 5 kilometremiz falan kaldı. Evet, grubu bulduk. Şimdi mola vereceğimiz yere doğru gidiyoruz. <laughs> Arkçım bayağı bir yoruldu. Selesi uzun yolda arkçı için çok rahat değilmiş, onu anladık. Konfor bir sele almak gerekiyor arkaya. Evet, Tekirdağ Saray'da ufak bir mola verdik. Şu an Kırklareli Kıyıköy'e doğru yol alıyoruz. Yaklaşık olarak 30 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Evet, bir düğün konvoyuna katıldık.
Ne oldu lan? Ekmek almadık oğlum, ekmek.
Heh, ekmek molası verdik. Evet, Kıyıköy'e doğru yol alıyoruz. Umarım şarjım bitmez. Yedek bataryam var ama bulamadım bataryayı. Çanta bayağı karışık durumda. Yani çantayı açıp bulamadım doğrusu. Umarım pilin bitmez. GoPro kardeş, umarım pilin bitmez. Evet, MT bizi deldi. Güneş çok güzel batıyor burada arkadaşlar. Gitmeden ben buralarda çok beğendim buraları. Umarım gittiğimiz kamp atacağımız yerde güzeldir. Ki güzel olduğuna şüphemiz yok zaten. Ekmekçi kardeş. <laughs> Ekmekçimiz gidiyor. Toplamda 18 kişiyiz. Birkaç kişi daha artıyor. Yaklaşık 14-15 tane motor var sanıyorum. Az önce önüne geçtim. Yani yolu biliyormuş gibi gidiyorum ama yolu bilmiyorum. Allah'tan dümdüz gidiyoruz yani. Sapak falan yokmuş. Arkamda ip gibi dizilmişler, geliyorlar bende ama ben yol bilmiyorum. <laughs> Yanlış girseydik oyardılar herhalde beni. Zaten bayağı bir geç kaldık. Hani biz 6-7 gibi burada olmayı planlıyorduk. Şu an saat 7'yi geçti. Daha gideceğiz gün batmadan. Çadırımızı falan kuracağız. Bakalım hayırlısı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Kazasız belasız varalım da gerisi önemli değil. Arkada da yine bayağı bir motor var.
Evet, Kıyıköy merkezdeyiz. Şimdi de kamp alanımıza doğru gidiyoruz. Totalde İstanbul'dan 172 kilometre gelmişiz. Öyle bir kapan yapmışlar ki teker patlayacak gibi oluyor ya. Of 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 of. Çok iyi ya, manzaraya baksana.
Of of. Çekerdim de.
Telefonu iyi tutacaksan çek.
Of. Sen çıkarmak üzereyim. Çıkardım.
İyi tut ama telefonu. Çok kasis var.
Dikkatli git.
Oo. Şu manzaraya bak ya, cennete geldik.
Baksana aşağıya ne yapmışlar ya.
Bu kadar gelmeye, bu kadar yola değdi yani, keder.
Oğlum.
Çekimdeyiz. Burada da kamp alanı var. Çadır ve kamping diyor zaten. Gün batımı süper görünüyor. Biraz toz toprak ama gözüm hep toprak doldu ya.
Ekmekleri sardık motorun arkasına, devam.
Ekmeklerimiz <laughs> motorların arkasında sarılı. Çok muhteşem bir yola gireceğiz. Vizörümüzü kapatalım da buranın yolunu yapaydılar iyi olurmuş. Toz içinde kaldık ya. Vizörüm de siyah, göremiyorum da adam akıllı şu an.
Şuraya baksana, toz içinde gidiyoruz. Gün batımına doğru gidiyoruz. Motor da yoruldu, fan açtı. Motoru aldım alalı ilk defa böyle bir yola giriyorum. Tekerleklerim de yeniydi. Siftah etmiş olduk. Bir kafa salladı gidiyorduk. Mıcır anında alıyor. O yüzden daha yavaş gideceğim. Fren falan dinlemiyor yani. Öndeki biraz durdu. Ben de frene abandım. Pat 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 gitti hemen. Nasıl kaydık gördün mü?
Evet, öndeki de kaydı.
Ayaklarını yere koyabiliyorsan yere koy, sen de şey yap. Destek al.
Şu an yapamıyorum ki. Ben senden yukarıdayım. Sen durdurmadan
Arkadakine bağır da yavaş gelsin. Bize girerse biz de öndeki.
arkadaki yaptı Ramazan, düştü düştü.
Bir şey var mı sende? Tamam, sıkıntı yok. Şeyi kapattın mı? Kontağı da çevir. Nerede kontağın? Tamam dur. Sen direksiyonu tut.
Ramazan şuradan.
Tut.
1, 2. Viteste değil mi?
Bir şey damlıyor mu? Tamam, bir sıkıntı yok Allah'a şükür.
Yok, orada da hiçbir şey yok. Şurası böyleydi değil mi? Evet tamam, sen indir hadi. Gel. Sen de şey yap. Sen kendin
Ramazan ben yürüyeyim. Sen devam et.
Bir arkadaş düştü. Yol gerçekten çok kötü zaten. Fren falan hiçbir şey tutmuyor. Dikkat et abi arkana. Yol biraz sıkıntı, <laughs> toprak yola ilk defa girdim. İyi, arkasında fazla yük falan bir şey de yokmuş ya. Bembeyaz oldum ama var ya. Hadi cümleten geçmiş olsun. Kamp alanı da böyle.
Ben kaçar.
Don't want to mislead. This is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel. Please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, 'cause love it leads to touching. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it leads to touching. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love.
Evet, kampta ikinci günümüz. Dün gece geç saatte geldik. Neredeyse karanlık çökmüştü. Bazı arkadaşlar motorlarını buraya indirdi. Ama biz indiremedik, ben de dahil birkaç kişi. Yol çok fazla kötü çünkü. Göstereceğim az sonra da yolu. Şu anda denizden çıktım, o yüzden <laughs> sesim biraz kötü olabilir. Buralarda da çadırlar vardı ama bazı arkadaşlar toplamış. Birkaç motorumuz burada. Benim çadır şu. Orası böyle komple çadır. Aşağıda da çadır kuran insanlar var. Konumunu da paylaşacağım buranın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer. Tekirdağ, Kıyıköy. Birkaç arkadaş toplanmış bir de çadırını sarmış. Aşağısı komple deniz. Gerçekten muazzam bir yer. İstanbul'dan 180 kilometre uzaklıkta Kıyıköy. Ama gelmeye değer mi derseniz bence değer. Ki insanların çoğu zaten İstanbul'dan gelmiş. Evet, acayip bir sıcak var.
Don't want to mislead. This is all you need.
Tam güneşin tepede olduğu vakte çıktık. O yüzden acayip bir sıcak var. Şimdi saraya doğru gidiyoruz.
Please just say
Orada ufak bir mola vereceğiz. Montlarımızı giyeceğiz.
just in it for the thrill.
Sonrasında İstanbul'a devam. Güzel bir iki gün geçirdik ama şu yol biraz sıkıntı. Çok kötü ve kamera falan toz içinde kalmıştı zaten gidiyorken. O yüzden biraz daha geriden gidiyorum bugün.
Şu an konuşmaya takatim kalmadı yoldan ya. Yol acayip yoruyor. Evet, Kıyıköy merkeze geldik. Ama ne gelmek. Toz duman içinde kaldık.
Even when you're low, you can let me know. You know I will show. Now we're sipping the Bordeaux. With you through it all, winter through the fall. You just make the call, yeah, I'm in it for it all. I'm in it for the love, 'cause love it leads to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it.
Evet, Kıyıköy kamp alanımızdan Saray'a doğru Kıyıköy merkezdeyiz şu an. Manzaraya baksana ya. Çok iyi. Evet, Kıyıköy'den an itibariyle çıktık. Kıyıköy il sınırını geçtik şu anda. Çıkışta bayağı bir zorlandık. Güneş zaten çok fazla vuruyor. Çok fazla sıcaktım. İlk durağımız Saray. Saray'da bir mola vereceğiz. Sonrasında artık benzin dışında durmadan İstanbul'a kadar devam edeceğiz. Güzel bir iki gün geçirdik. Çadırımızı kurduk. Mangalımızı yaptık. Denize girdik bol bol. Zaten kamp kurduğumuz alan direkt denizin kıyısıydı. O yüzden çok iyi oldum.
Evet, Kırklareli'nin Saray ilçesine geldik. Güzel köyümsü bir ilçe. Eyvallah. Fino'ya bak. <laughs>
Burada bir sürü araç var zaten.
Dönen dönene bugün de ya. Dönüyor mu, giriyor mu oraya? Dönüyor. Evet arkadaşlar. 2 günlük güzel bir kamp yaptık. Sizlere de bunu aktarmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biz İstanbul'a doğru yola koyulduk. Ekip halinde yine, grup halinde yine İstanbul'a doğru gidiyoruz. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için de, izlediyseniz eğer teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoma da bekliyorum. Kalın sağlıcakla. Sizi şarjım bitene kadar yolun seyrine bırakıyorum.